Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Busa. Bugün sizlerle beraber yeni gelmiş olan karakter Angelino'yu alıp maxladık. Fakat ben maxlarken bilgisayardan video kaydı alamadım. Teknik sorunlar oldu sanırsam, bilmiyorum, ekran kaydına girmedi, saçma saçma işler oldu. Ben de telefondan girdim, maxladım telefondan, tek tek levelleri yükselttim. Zaten bir önceki videomdan biliyorsunuz. Brawl Pass şeyi tamamen doluydu. Kupa yolundaki ödüller tamamen doluydu. Hepsini yani oradaki krediler alıp Angelino'ya bastık ve maxladık. Şimdi video kaydını izleyeceksiniz. Videoya geçmeden kanalıma abone olup birer de videoya beğeni atarsanız sevinirim. Ve şimdi videomuza geçelim. Videodan sonra da gameplay atacağız. Gördüğünüz gibi maxladık tekrardan. Hani videoda yıldız gücü ve aksesuar almadım. Şunları sonradan aldım. Şimdi bakacağız nasıl karakter. Hani benim hoşuma gitti mi gitmedi mi bilmiyorum. Ben daha hiç oynamadım. Takımlar halinde oynanmaz diyor, nasıl ya? Ha, tamam, takım kodunu kapattım, girdim, yeni maçımıza başlayalım. Yeni modda Angelino'yu deneyeceğim fakat full bot attı. Hani normalde bot atmasaydı bana full Angelino verecekti muhtemelen oyuna. 10 tane bir Angelino ile oynardık. Hep bot attı, hiç zevk alamıyorum ya. Bu arada bu böyle bazen karıştırıyorum. Aksesuarı ne işe yarıyor hiçbir şekilde bilmiyorum. Rastgele aldım ama adama vurdum. Oğlum, direkt kaçıncı olduk. Ben hemen o zaman şuradan ışınlanayım. Hani kupa falan kasamadık ama. Ya da bari şu Nita'yı öldüreyim veya kupa alayım şuradan. O 4 kişi kalmış daha. O da. Oğlum hasarı o kadar mı adam nişan almazken? 8 kupa aldık. Bunu alırsak ne oluyor? Şu an... He, benim buradan gitmem lazımdı. Saçmalığa bak. Tamam, vermiş kupamızı. Normalde ben hani yüksek kupadayken oynadığımda bana kupa vermemişti. Hemen açalım bunu, açalım. Ender. Tamam ya, ben burada sarmadan savaş topu deneyeceğim. Muhtemelen 6 tane Angelino gelecek. 6 tane Angelino vermedi. Yine bot attı sanırsam. Bot büyük ihtimal bunlar. Ya Angelino aslında hani bazıları için güzel karakter ama bilmiyorum, ben ısınamadım gibi. Hani nişan alması sıkıntı ya. Böyle sürekli basılı mı tutamıyorum adama ateş etmek için. Aksesuar ne işe yarıyordu onu da <laughs> bilmiyorum. Rastgele kullanıyorum ama.
Kim patladı be? Bak. Bottan gol yiyeceğiz. Oğlum. <laughs> O kadar da kötü oynamıyorum aslında ama. Neyse tamam, ciddi oynuyorum artık. Geçit vermeyeceğim bunlara da. Oğlum o karakter bilmiyorum, ısınamadım ben, çok kötü gibi ya. Ben hani ateş etmek için bunun dolmasını mı bekleyeceğim? Bak boşa gitti zaten. Aşırı tilt edici bir şey yani. Bir de maksimumda kaç hasar veriyor bilmiyorum 11 leveldeyken. Şimdi göreceğiz. 4400 vurdu. Güzel. Buna da vurduk. Oğlum git lan. Kör gibi <laughs> oynuyoruz ya. Kör bela. Primo atacak sanırsam, umarım atar. Güzel attı. Gel bakayım. Taretini atmasaydı neydi lan? Ya normalde benim iş yapmam lazım. Hiçbir iş yapamadık. Bak ya, bak ya oğlum. Yapma! Oğlum herhalde hani 11-12 kupada yeniden ilk enayi biziz yani. Bilmiyorum, ısınamadım karaktere. Bir de bilgisayardan <laughs> oynadığım için. Oğlum çok kötü oldu. Neyse bu sefer tamam ciddi oynayacağım. Gayet de ciddi. Biraz da adamlarda da vardı hani. Oynayamadılar. Hadi ben oynayamadım. Onlar hiç oynayamadı. Botlara da yenildik yani. Rezil olduk. Adam nerede lan? Öldü mü hepsi de? Bir tanesi aşağıda fakat. Neyse dur. Aksesuar okumayı unuttum bu arada. Ne işe yarıyor inan bilmiyorum. Ha tamam, şeyin içinden geçiyordu bunun aksesuarı. Sen bir takıl buralarda. Sen de öl. Sen de öl. Ben topu getireyim hemen. Niye sinirli atıyorsun ya? Hadi tamam, beleşe golümüzü attık ya. <laughs> Dümdüz yürü kaleye, golü zaten. Yani karakterlerin şöyle bir mekanizmine ne bileyim oynanışına baktığımda ultisi biraz saçma gibi geldi bana. Hani küçücük alanı var. Aksesuarı gayet iyi bu arada. Hani engellerin içinden geçiyor, delip geçiyor. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Ben onu tutmuştum bu arada ama. Bu videoda herkes, izleyenler ne kadar noob ve kötü oynadığımı görmüş olacak. Şaka gibi ya. Bari şöyle yapayım da. Tamam attı onu herhalde ya. Sonunda. <laughs> Yine şans eseri kazandık. Artık hani bot atmasa ya. Oğlum bunun kostüm falan yok sanırsam değil mi? Bu varmış. Elf Angelino. Yok bunu almayacağım. Kötü. Yani hoşuma gitmedi benim. Hep bot atıyordum ya. Bari bot atmasa hani sıfır kupa adam atsa da gerçek oyuncu öyle oynasak. Bot çünkü zevk vermiyor ya. <laughs> Yeniliyoruz falan ama en azından gerçek insanlara yenilmiş olurduk. Şöyle maksimumda vuracağım. Oğlum var ya burada aksesuar etkinleştirecektim aslında. Alın hadi ulti attım gidin atın diyecektim. Oğlum sen niye peşimden geliyorsun benim?
Yine şöyle bir maksimumda vurayım lan. Geçin iç içe geçin de bir tane indireyim sizi ya. Bu şekilde dur dur dur. <laughs> İkisini aynı anda vurdurmayı hedefliyordum. Biraz da ciddi oynamıyorum ama. Güzel gol attık. Yine kazandık. Sanki çok marifetmiş gibi yüksek kupada oynuyormuşuz gibi. Bu şekilde de Angelino'yu 3 rütbe yaptık. 28 de kupa yaptık. Bakalım hemen şunları da alalım hani. Spreyi niye verdi bana bilmiyorum. Açılacak bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar Angelino bu şekilde denedik, test ettik. Benim pek hoşuma gitmedi hani. Sizin hoşunuza gitti mi bilmiyorum, bu karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? 500 liraya alanlar vardı. Almaya değer mi, değmez mi? Yani bence değmez. Sizin tekrardan dediğim gibi karakter hakkında düşünceleriniz nedir? Yoruma yazmayı unutmayın. Ve bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.